Merhaba sevgili oğlaklar. Ana Ata Tarot'a hoş geldiniz. Haftalık yorumunuz için karşınızdayım. Bildiğiniz gibi zamansız bakıyorum. Bu yorumları istediğiniz herhangi bir 7 gün soru veya niyet için dinleyebilirsiniz. İkincisi, bence tarotta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra bakalım bu haftaki hikayeniz nedir? Tüh, tam da çok iyi gidiyorduk. Kötü değil gene. Gene de suratsız kartlar görmek istemiyorum bu hafta ya. Neyse bakalım. Şöyle oğlakcımlar. Bu hafta sizin için iyi bir hafta. Karşınızdaki insan için belki o kadar değil ama şöyle gözüküyor. Siz büyümüş gözüküyorsunuz. Bunu nasıl ifade edeyim? Şöyle ifade edeyim. Büyümek derken hani neye binaen büyümek? Risk alacak kadar büyümüş gözüküyorsunuz ve hatta belki bu hafta bir konuyla alakalı risk de alabilirsiniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir büyümeyi ifade eden yolculuk var aslında. Siz şu köpüşün burada bir başkası olduğunu düşünmüyorum. Bence bu da sizsiniz. Kendinizle alakalı yaslandığınız bir yer o köpek. Yani ya kendi kendinizle olan ilişkiniz ya kendinize olan desteğiniz. Şey de olabilir. İlahi yardım falan da olabilir. Çünkü köpekler öyle bir sembole de sahipler. İlahi yardım gibi. Gizlenen işte ilahi yardımların sembolü falan olarak yani. Hani yol arkadaşlar ya, çünkü çok uzun soluklu olarak köpekler genelde. Burada öyle bir şey var. Yani her halükarda siz ya kendinizle ya hani yol arkadaşlarınızla, belki arkadaşlarınız, dostlarınız, gerçekten yanınızda destek olan insanlar da olabilir bu. Ya da kendi ruhsal rehberlerinizle öyle de görebilirsiniz. Belli bir büyümeyi hazırlamış ve artık kaderde, yani yolda giderken, şu hayatı yaşarken dengede durabilmeyi başarmış gözüküyorsunuz. Negatif taraflarınız da belli, pozitif taraflarınız da belli. Artık belli bir dengeye gelmiş gözüküyorsunuz ve gördüğünüz gibi burada bir zar var. Yani boyuna asılmış bir zar var. Yani risk alabilecek duruma gelmiş gözüküyorsunuz. Bu ne demek? Bu mesela çalışıp çalışıp belli bir miktar para kazanıp artık belli bir kazancı garantileyip bir parayla kumar oynayabilecek duruma gelmek demek. Yani kumar oynamak derken gerçekten kumar oynamak değil. Mesela borsada bir şey yapmak, risk almak yani.
İşte araba almak, risk almak, bunlar risktir aslında baktığınız zaman. Bu anlamda risk alabilecek duruma gelmişsiniz diyorum. Aynı şey gibi işte küçükken bizi annemiz babamız yedirir. Ne yiyeceğimize de, nasıl yiyeceğimize de, ne zaman yiyeceğimize de onlar karar verirler. Çünkü biz o riski alamayız ama artık büyüdüğünüzde, kendi kendinizi besleyebilir duruma geldiğinizde bazen saatlerce aç kalma ya da bazen gereğinden fazla abur cubur yeme riskini göze alabilirsiniz artık. Çünkü o riski tolere edebilecek yetişkinliğe ulaşmışsınızdır. Lakin karşınızdaki bir kişi, bir şey ya da her neyse bu sizin için geç kalmış gözüküyor. Neye geç kalmış anlayamadım. Sizinle birlikte bence şöyle bir şey, sizinle birlikte o riski almaya geç kalmış. Yani bu belki biriyle birlikte alabileceğiniz bir risk. İlişki de bir risktir mesela. <laughs> Birlikte ev almak da bir risktir. Birlikte iş yapmak da bir risktir. Böyle bir şey olabilir. Her halükarda ona geç kalmış gözüküyor. Yani yetişmeye çalışıyor ama geç kalmış gözüküyor. Daha da önemlisi, ilk defa şu an şu karttan şöyle bir şey alıyorum. Of, çok psikodelik bir yorum olacak şimdi. Gene. Sanki bu kişi sürekli bu motorsiklete yetişmeye çalışıyormuş. Yani rüyalarda hani böyle koşarız ama hiç mesafe kat etmiyoruzdur ya. Koşarız koşarız ama hep o ulaşmaya çalıştığımız şey bizden uzakta duruyordur. Buradan da aldığım enerji şu an bu. Sanki ergenlikte sıkışıp kalmış gibi. Siz çocukluktan başlamışsınız, yetişkinliğe varmışsınız ama bu kişi ergenlikte sıkışıp kalmış gibi. Yani risk alabileceğini zanneden ama risk alamayan noktada. Yani risk, daha doğrusu şöyle. Çocukluk hiç risk alamadığımızı bildiğimiz ve hep anne babaya bıraktığımız zamandır. Yetişkinlik artık risk alabildiğimizi bildiğimiz ve risk aldığımız zamandır ve altından kalkabildiğimiz çoğunlukla. Ergenlik ise kendimizi risk alabilir durumda görüp ama aslında risk almaya falan da hiç müsait olmayıp hep yüzümüze gözümüze bulaştırdığımız evre diyebiliriz. İşte bu kişi o orta evrede sıkışmış ve sürekli yakalamak için, o gecikmeyi erteleme, aşmak için sürekli koşuyor, koşuyor ama asla o motora ulaşamıyormuş gibi bir durum var. Yani o kontrolü bir türlü ele geçiremiyormuş gibi bir durum var. Motor bilhassa motor şeyin sembolü. Kendi hayatımızın kontrolünü elimize almak. Bence. Bunu bir türlü başaramıyormuş gibi. Bu da bir üzüntü, yas durumuna sebebiyet veriyor. Belki hem sizde hem karşı tarafta. Ama bu karakteri şu an sizmişsiniz gibi görüyorum. Sanki şey yapıyorsunuz. Bu kişiyle bir şey yapılamaz deyip ona dair umutları, niyetleri, onunla bir şeyler yapılabilme ihtimaline her neyse kara deliğe gönderiyor gibisiniz. Bunu çok keyifli olarak yapmıyorsunuz yani hatun suratından da. Gerçi burada bu kadının gözüktüğü kadar açıkçası acıklı bir halde olduğunuzu da düşünmüyorum ama bir şey var yani. Onunla yapılabilecek gibi değil.
Dök. Hani onun için ayırdığımız şeyi dök. Bu iş de olabilir, romantik bir şey de olabilir. Romantik bir şeyse onunla ilişkilenemem çünkü o bunu kaldırabilecek durumda değil deyip ona dair tüm umutlarınızı, niyetlerinizi hakikaten evrene geri salıyor olabilirsiniz. İşse mesela o kişi sizinle çalışabilecek disiplinde zartta zurtta değildir. O işle alakalı yaptığınız tüm işte briefing, hazırlık, ön çalışma, rapor falan bunları atıyor olabilirsiniz. Her halükarda sanki böyle bir şeyler atıyormuşsunuz gibi hissediyorum. Hani bir hazırlığı çöpe atıyormuşsunuz gibi hissediyorum. Öyle anlatayım. Şimdi evet. Şimdi karşı tarafa baktığımız zaman Two of Wands, Ten of Swords. Tam da söylediğim şey işte. İki arada kalmışlık. Çocuklukla yetişkinlik arası kalmışlık. Hep yetişkinliğe meyletmek ya da işte o durum neyse onun için hazır olmaya, o yola, o noktaya meyletmek ama bir türlü onu alıp çıkıp gidememek yani. Onu bir türlü ayarına koyamamak, bir türlü bulunduğu noktadan çıkamamak. Buradan içerisinde dünyayı gezmek için planlar, programlar yapan ama evinden çıkamayan bir karakter var. Evinde oturan bir karakter var. Çok güzel bir değnek ikilisi kartıdır bu. Çok güzel anlatılmış yani. Değnek ikilisi enerjisi. Çünkü bir tarafı evde kalmak istiyor, bir tarafı dünyayı gezmek istiyor. İşte bu bana biraz şuradan baktığımda çocukluk ve yetişkinlik arasındaki uçurum gibi geldi. Çünkü mesela insanlar çocukken veya çok yaşlıyken hep evlerinde oturmak isterler. Çok evcimenlerdir. Dışarıda çünkü yabancılık hissederler, kaygı hissederler. Ama bir insan yetişkinleştiği zaman daha dışarıda rahat edebilir. Ya da tam o işte gençlik evresinde, yetişkin gençlik evresinde çok daha bu konuda huzurlu ve rahat olabilir. Bir dediğim gibi çok küçük çocuklar, bir de çok yaşlı insanlar evlerinden hiç çıkmak istemezler mesela. Ya da çok uzun süre çıkmak istemezler. Bu kişi arada kalmış gibi gözüküyor. Bu gerçek de olabilir, metaforik de olabilir. Ne evinden çıkmak istiyor, ne seyahati ertelemek istiyor. Ve bu onun bir yerde karmik meselesiymiş gibi gözüküyor. Açıkça söylemek gerekirse. Yani bu onun olayı. Bu onun karmik olayı. Bu onun hep düştüğü şey. Bu onun hayatı boyunca sınavı olan, belki hep bir şeyleri kaybettiren yer. Karması bu onun. Bir noktada. Bir yerlerden getirdiği. Konu hep onun için zorlu bir konu. Hep aşması sıkıntılı bir konu. Hep belki ya da hep demeyeyim ama işte 10 olaydan 8'inde aşamadığı nokta. Hep zorlandığı yer. Satürn, onun bedel ödediği yer bu. Hayatın ona çok sert gerçeklerle çat diye geldiği yer burası. Kargalar Satürn'dür. Belki Satürn döngüsü alıyordur. Satürn döngüsü alması değil tabii ki de bu. Yani Satürn'ün neredeyse, belki Satürn'ün 9. evdedir, kim bilir. Yola çıkmakla ilgili sıkıntıları vardır belki bu insanın. Güney ay düğümü belki 9. evdedir. <laughs> O da olabilir. Yani Ya da ne bileyim 9. ev yöneticisi Güney Ay düğümüyle kavuşuyordur. Bu insanın bu konuyla ilgili sıkıntıları var. Sizin ise tam tersine bu en kuvvetli olduğunuz yan. Ermiş kartı çıkıyor. Yola çıkmak, yolu kat etmek, yolda bir seyyah olmak. Bu da tam 9. ev insanı işte, yani ermiş insan, seyyah insan. Bu da sizin tam tersine en güçlü olduğunuz yer. Bu sizin en iyi başardığınız yer, en iyi becerdiğiniz yer. En rahat hallettiğiniz yer burası sizin. En kolay, en kendinizi bilge hissederek yaptığınız şey hatta. Yeteneğiniz yani bir yerde hayattaki. Bu da sizin dharmanız. Yani ne kadar bu kişinin bu olay karmasıysa bu yollar, yani yolda olmanın ve yalnız olmanın, yani bir yolu yalnız yürümenin ya da yer yer yalnız yürümenin ya da yol kat etmenin ondaki ifadesine bakın, sizdeki ifadesine bakın. Sizden ışık çıkıyor. Aydınlık masmavi bir gecede denizin dibinde oturuyorsunuz. O ise çölde. Kargalar, sapsarı çirkin bir renk falan. Anlatabiliyor muyum? Bu konu onun karması iken sizin dharmanız. Şimdi bu yüzden bir süre için Three of Swords, yani burada gördüğünüz gibi kalp sağdan soldan çekiştiriliyor. Bu kişiyle olacak ortaklık yüzünden bir süre odak noktanızı kaybetmiş olabilirsiniz. Yani ne tarafa gideceğinizi bilememiş olabilirsiniz. Ne yapacağınızı bilememiş olabilirsiniz. O kişiye benzemeye çalışmış olabilirsiniz. Daha fazla kendinize benzemeye çalışmış olabilirsiniz. Bu bir süre canınızı acıtmış gözüküyor. Fakat dediğim gibi şimdi artık orada dengede durabiliyor gözüküyorsunuz. Son olarak Nine of Wands ve Seven of Wands. Kendi merkezinizde durmanızla alakalı burada size bir uyarı var. Nine of Wands. Ben aslında bu kartı çok öyle görmüyordum açıkça söyleyeyim. Ama bir gün YouTube'da bir tarot yorumunda çok sevdiğim tarotçulardan bir tanesi sen. Ben bu kartı ne zaman görsem ruhsal rehber, ilahi müdahale, hani hayatın böyle parmak sallayıp uyarı verdiği nokta olarak görüyorum dedi ve ondan sonra ben de şu kadıncağızı hep öyle <laughs> görmeye başladım. Ve burada şöyle bir şey var. Burada gördüğünüz gibi sadece bir değnek öne çıkabiliyor. Ve bu kızın elinde bir değnek var. Ve burada gördüğünüz gibi koruma alanında kapanmış biri var. Şimdi arka tarafta, ben de dedim ki niye uyarı geliyor ki? Yapmanız gerekeni yapmış gibi gözüküyorsunuz. Uyarı nereden geliyor anladım şimdi. Bakın burada meditatif duran bir figür var. Bu sizsiniz. Realitede yaptığınız şey şu. Olmayacak işmiş, atalım kara deliğe. Yapacak bir şey yok. Bu. Ama kendi kendinize kaldığınızda, yalnız kaldığınızda ya da kendi içinize döndüğünüzde bakın meditasyona yatıyor gözüküyorsunuz. Arka tarafta çöl var. Oba. Oğlak arkadaşlarımın kulaklarını çekeceğim. Arkada çöl var. Onunla aynı enerjiye geçiyorsunuz. O ne yapıyor? O ne ediyor? Belki merak ediyorsunuz.
Burada bir de solar plexus noktasında bir güneş var. Gördüğünüz gibi. Sanırım ona yardım edebileceğinizi düşünüyorsunuz bir noktada. Onu kurtarabileceği, tırnak içinde söylüyorum. Onu kurtarabileceğinizi düşünüyorsunuz. Yani sanki onu kurtarmak sizin haddinizmiş gibi. Şu andan itibaren söylediğim hiçbir şey benim ağzımdan çıkmıyor. Kızgınlıkla söyleyeceğim biraz ama ben <laughs> söylüyormuşum gibi almayın. Bu onun karması, bu onun yolu. Ve burada bir değnek yükselip o balonu patlatmaya çalışıyor. İlahi sistem çık oradan diyor size. Çık. Orası senin alanın değil, onu kurtarmak da senin görevin değil. Patlatıyor sanki sizin o düşünce ağınızı. Sanki böyle düşüncelere, duygulara dalıp neredeyse meditatif bir biçimde, belki de rüyada. Gerçi rüyada olsa çok da uyarı geleceğini zannetmiyorum. Neticede kontrol altında yaptığımız bir şey değil. Ama duygularınızda, hislerinizde, düşüncelerinizde sanki o kişinin bulunduğu ortama geçip ona nasıl yardım edebilirim? Şunu neden düşünemedi? Şunu yapsa olurdu zaten. Bunu yapsa oradan çıkardı ama bir türlü yapamadı. Yani sanki ona yol gösterme, yani ne yaşadığını biliyormuşsunuz da onu oradan kurtarabilirmişsiniz de ona bilgi vermeye çalışıyormuşsunuz enerjetik olarak gibi bir durum var. Ve değnek geliyor resmen içinde bulunduğu o yarattığınız enerjetik balonu patlatmaya geliyor resmen böyle enerji ve şey diyor. Hayırdır sen? Neticesinde bakın burada bir sınır çekme var. Had var burada, hudut yani. Burada alanını, sınırını koruyan bir şey var. Sanki ilahi plan şey diyor. Sana ne oluyor? Pardon da. Hani bu onun karması, bunun onun karması olmasının bir sebebi var. Onun böyle bir yoldan geçiyor olmasının bir sebebi var. Onu niye kurtarmak sana düştü ki şu an yani hani kardeş. O bizim işimiz yani, sen kendi işine bak <laughs> diyen bir ilahi müdahale var burada oğlaklar. Silkelenin ve kendinize gelin. Evet sevgili oğlaklar, haftalık yorumumuz bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.